Dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun. Amacı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazı ile başvurma haklarının kullanılma biçimini düzenlemektir. Kapsamı Türkiye Büyük Millet Meclisi ile idari makamlara yapılan dilek ve şikayetler hakkında başvuruları kapsar. Karşılıklılık esası gözetilmek ve dilekçelerin Türkçe yazılması kaydıyla yabancılar da bu haktan yararlanabilir. Dilekçede bulunması gereken zorunlu şartlar neler? Dilekçe sahibinin adı, soyadı, imzası. Dikkat edelim, Türkiye TC numarası yok. Kimlik numarası yok. İmzası, iş veya ikamet adresinin bulunması gerekir. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan bir idari makama verildiyse o makam bu dilekçeyi gerekli idari makama gönderir ve dilekçe sahibini bilgilendirir. İncelenemeyecek dilekçeler neler? Belli bir konuyu içermiyorsa, yargı mercilerin görevine giren konuları içeriyorsa, 4. maddede gösterilen şartlardan herhangi birini taşımıyorsa, yani 4. madde neydi? İşte adı soyadı yoksa, imzası yoksa, iş ve ikamet adresi bulunmuyorsa incelenmez. Dilekçe sahiplerine en geç 30 gün içinde gerekçeli olarak cevap verir dilekçe komisyonu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin dilekçe komisyonunda incelenmesi ve karara bağlanması 60 gün içinde sonuçlandırılır. Tekrar ediyorum, eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderildiyse dilekçeler 60 gün içerisinde sonuçlandırılır. Ancak TBMM tarafından dilekçe komisyonuna gönderildiyse dilekçe komisyonu 30 gün içinde cevaplandırır. Bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç tüzüğünde gösterilir. Unutmayalım. Bu kanun hükümlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Cumhurbaşkanı yürütür. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.